Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde çarpanlar ve katlar konusundan EBOB'la devam ediyoruz. İlk örneğimizi incelersek ebob nedir? Ona kısa bir giriş yapalım. Yani nereden çıkmış? yirmi ve otuz altı sayısının bölenleri nelerdir? Bölenler dediğimizde biz ne olacağını biliyorduk. Çarpan kavramının aslında buna denk geldiğini söylemiştik. Bölenlerini nasıl bulacağımızı da görmüştük. yirmiyi iki sütun halinde ayırırsak hangi iki sayının çarpımı yirmidir diye düşünüyorduk. bir çarpı yirmi yirmidir. iki çarpı on yirmidir. üç ile bir sayı çarpılırsa yirmi olmaz. O yüzden üç zaten yirminin çarpanı da değildir. dört olsa beş olacaktır. Ve beş olsa beşi burada yazdığım için artık tekrar yazmıyorum. Yani burada bitirdim. Şimdi o zaman yirminin bölenlerinin ne olduğunu görüyorum. bir, iki, dört, yirmi, on ve beş. Aynı zamanda bunlar yirminin çarpanları da olmuş oluyordu. Şimdi otuz altı sayısı için bunu düşünelim. otuz altı hangi iki sayının çarpımıdır? bir ile otuz altı otuz altıdır. iki çarpı on sekiz otuz altı, üç çarpı on iki otuz altı, dört çarpı dokuz otuz altı, beş çarpı bir sayı olmaz, altı çarpı altı otuz altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz burada yazılı için tekrar yazmıyorum. Yani burada bitirdim. Çarpanları nelerdir diye sorduğunda da altı tekrar yazılmayacağı için beş adet burada, dört adet burada. Yani otuz altının dokuz adet çarpanı var. Burada da altı adet yirminin çarpanı varmış. Şimdi e, hatırlatma amacıyla şunları da söyleyebiliriz. yirminin asal çarpanları nedir diye sorsaydı çarpanların arasındaki asalları bulacaktım. yirminin içerisinde iki asal bir çarpan, beş bir asal çarpan. otuz altının içerisine bakarsak iki asal bir çarpan, üç asal çarpan ve bu kadar, başka bir asalı olmadığını görüyoruz. Dikkat ederseniz ikisinin ortak olarak sahip olmuş olduğu bölenlerde olacağını göreceksiniz. Yani mesela iki tarafta da bir var, iki tarafta da iki var, otuz altıda iki var. Ee, dört otuz altının bir çarpanı iken yirminin de bir çarpanıymış. Mesela burada başka var mı diye bakıyoruz. Yok. Yani burada birin iki tarafta olduğunu, ikinin otuz altı ve yirminin ortak olarak çarpanı olduğunu, dördün de iki tarafın ortak olarak çarpanı olduğunu görüyoruz. Bunları yazarsak arkadaşlar ortak çarpanları ya da ortak bölenleri dediğimizi söyleyebiliriz. Çünkü çarpan ve bölen aynı şeyde, yine hatırlatmış olalım. bir, ikisinin de böleni ya da çarpanı. iki, otuz altı ve yirminin ortak olarak çarpanı ya da böleni diyelim. dört, ikisinin de ortak çarpanı veya böleni. Şimdi işte bu iki sayıyı bölen en büyük hangi sayı olmuş oldu? dört olmuş oldu. İşte buradan yola çıkarak diyoruz ki arkadaşlar, iki doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni yani ebob denir. O zaman bu örneğimizde ebob ne olmuş oldu? dört olmuş oldu. Sembol olarak da nasıl gösteriyoruz? A ve B iki doğal sayı olmak üzere bu sayıların en büyük ortak böleni ebob parantez içerisinde e, EBOB'ları alınan iki sayıyı yazıyoruz. Aralarına virgül koyarak e, gösterebiliyoruz. Peki ebob istediği zaman her seferinde bu şekilde iki sayının da e, bölenlerini bulup daha sonrasında ortakları mı işaretleyeceğiz? Tabii ki de hayır. E, Burada da yine Öklit algoritmasından faydalanarak iki sayının ortak olarak asal çarpanlarını buluyoruz. ikiye bölüyorum on, on sekiz, ikiye bölüyorum beş, dokuz. Artık bölünmüyor, o yüzden üçe bölüyorum. Burası üç, diğer taraf bölünmediği için beş. üçe bölüyorum bir, beş ve beşe bölüyorum bir. Şimdi mantık ne arkadaşlar? Ortak olarak bölmesi. Yani iki tarafı da ortak olarak bölen sayılar tabii ki de ortak bölen olabilir. O yüzden sağ taraftaki şu sayılarımda yirmi ve otuz altının altına yazdığım sayılarda, mesela bu satırda iki tarafı da ortak bölmüşse bu sayılarımı alacağım arkadaşlar. İlk satırım için bakalım, yirmi ve otuz altının ikisini de böldü buraya yazdığım iki. Demek ki alıyorum. Bunu aldık. Yuvarlağı alabilirsiniz ya da yanına yıldız koyabilirsiniz, fark etmez. on ve on sekiz ikisi de ikiye bölünmüş. Demek ki buradaki iki de ikisine ait ortak bölen. beş ve dokuz üçe bölmüşüm ama sadece dokuzu bölmüş. Demek ki bunu almıyorum arkadaşlar. beş, üç, üç sadece üçü bölmüş, bunu da almıyorum. beş de sadece beşi bölmüş, bunu almıyorum. O zaman bu ikisinin çarpımı ne oldu dikkat ederseniz dört oldu. E az önce de zaten dört bulmuştum. Bu şekilde bölebildiğimizi söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı sorularda şöyle olabiliyor. E, mesela ikiden başlatmayıp da direkt ona bölebiliyoruz. Mesela arkadaşlar şöyle olabilir. üç yüz ile dört yüzün EBOB'unu buluyor olun. Şimdi buraya da böldüğüm zaman ikiye bölüyorum iki yüz, ikiye bölüyorum yüz elli, işte ikiye bölüyorum yetmiş beş, ikiye bölüyorum yüz. Bu şekilde ilerlemem çok zor olur. İlk etapta ikisini de ortak böldüğünü kesin gördüğünüz bir değer varsa direkt şu ilk satırı onu yazabilirsiniz. Yani mesela buraya ben direkt yüz yazabilirim. Neden? dört yüzü de üç yüzü de direkt böldüğünü fark ediyorum. O zaman ne yazmış olurum alt taraflara da? yüz elli ve iki yüzle uğraşmamış olurum. İkisi de bölündüğü zaman ne olacak yüze? Burada üç kalacak, burada dört kalacak. İşte sadece üç ve üçe böldüm. Burada da dördü dörde böldüm, bir kaldı. Şimdi dördün zaten iki tarafı da bölmediğini, üçün de iki tarafı bölmediğini görüyoruz. Zaten doğal olarak buradaki ortak bölen yüz olmuş oldu. Bu biraz kolay bir örnek olmuş oldu. Ama bunu zor şeyler için de düşünebilirsiniz. E, direkt bölebildiğini gördüğünüz şeylerde e, ilk yazacağınız şey Ortak olarak o bölen sayı hangisi ise o olabilir arkadaşlar. Özellikle sıfırları halletmekte bu yöntemi kullanabilirsiniz. Mesela bize böyle bir soru sormuş olsun. E, bu da çok klasik bir soru. Genelde karşılaştığımız ebob sorularından biri. Bir dikdörtgen çizelim. Ne demiş soruda? Kenar uzunlukları yüz on ve üç yüz otuz santim olan bir alan kare şeklindeki fayanslarla kaplanmak isteniyor. Bu dikdörtgen bir alan, kısa kenarı yüz on, uzun kenarı üç yüz otuz santimmiş. Kare şeklindeki fayanslarla kaplanacakmış. Kare şeklindeki fayanslarla kaplanmasının esprisini arkadaşlar, karede bütün kenarlar birbirine eşit biliyorsunuz ki. O yüzden bu bizim işimize yarayacak. Ne diyor? Döşenecek fayansların bir kenar uzunluğunun en çok kaç santim olduğunu bulun. Yani bu fayanslar işte şurada şekilde de gördüğümüz gibi kare fayanslar. Buradaki bir kenar uzunluğunun ne kadar olacağını soruyor ve ne olsun istiyor? En çok olsun istiyor. Şimdi soruyu bakın dikkatle analiz ediyoruz. En çok olabilmesi için ne olması lazım? En çok olması için arkadaşlar olabildiğince büyük bir fayans seçmeliyim, öyle değil mi? Yani kenar uzunluğu olabildiğince büyük olmalı. Evet, buradaki kenar uzunluğu e, şu şekilde fayanslar kaplana kaplana ilerlendiği zaman, yani burada mesela buranın uzunluğu buranın uzunluğu eşit, burada buraya eşit. İşte e, A birim olduğunu düşünürsek A birim birleşecek, birleşecek, birleşecek neye eşit olacak? Sonuçta üç yüz otuza denk gelecek. O zaman üç yüz otuz e, artık fayansımın uzunluğuna bölünebilen bir sayı olmuş olmayacak mı? Mesela şöyle olsun, daha küçük bir şey seçelim. Rastgele on metre uzunluğunda bir yer alalım. Burayı küçük küçük parçalarla kapatıyor olayım. Şuradaki kenar uzunlukları eğer iki santimse iki santimler birleşe birleşe nereyi meydana getirecek? on santime meydana getirecek. O zaman şöyle olmaz mı? iki ile beş çarpılırsa on olur, öyle değil mi? iki santimlik kareler beş adet kullanılırsa on santimi doldurabilir diyoruz. O zaman buradaki iki ne olmuş oldu? onun bir böleni olmuş oldu ya da çarpanı olmuş oldu. O zaman burada karenin bir kenarı üç yüz otuzun bir çarpanı ya da böleni olacak. E, kare olmasının esprisinden dolayı şurası da e, kenarı eşit olacak. O zaman bu kenar uzunluğu aynı zamanda yüz onun da böleni olmaz mı? Evet. Demek ki hem yüz onun hem üç yüz otuzun bir böleni olması lazım buradaki kenarın. En büyük olması lazım. En büyük bölen olması lazım ki ve en büyük olması lazım. Çünkü bir kenar uzunluğunun en çok olmasını benden istiyor. O zaman burada ne istiyorum arkadaşlar? üç yüz otuz ve yüz onu bölen en büyük böleni arıyorum. Bu da benim en büyük ortak bölenim olmuş olacak. Nasıl alıyoruz? üç yüz otuz ile yüz onu ortak olarak asal çarpanlarına ayırıyorum. Öncesinde ne demiştim? Bakın burada sıfırlar iki tarafında ona bölünebileceğini bana hatırlatıyor. O zaman şöyle başlayabilirim. ona kesinlikle bölünüyor. Yani on bir, otuz üç diyebilir miyim? Bölündükleri zaman.
Yani direkt ikiye böl ikiye böl gibi bu mantıktan kurtulmuş oluyorum öyleyse. Burayı da tekrar on bire bölersem burası üç, burası bir olacaktır. Ortak olarak bölünebildikleri bir tek on bir, bir tek de on olduğundan dolayı ne olacak arkadaşlar çarpımları? Direkt yüz on olacak. Yani gerisine bakmama gerek bile kalmadı. Çünkü ebob hesaplaması yapıyorum. O zaman yüz on santimlik kare olması lazım. Direkt bulmuş olduk. Sorumuzun cevabı yüz on olacaktır. Evet, bu sorumuzu da inceleyelim. üç yüz metre eninde beş yüz metre boyunda bir tarlanın kenarlarına eşit aralıklarla direkler e, dikilecektir. Böyle geniş bir tarla hayal ediyoruz. Burada bir kısmı görülmüş. Soruda belirtmemiş ama bunun dikdörtgen olduğunu da e, düşünelim arkadaşlar. Dikdörtgen bir tarla olmuş olsun. Biz bir çizelim bunu isterseniz. üç yüz metre eninde ve beş yüz metre boyundaymış. Hemen verilenleri yazıyorum. üç yüz metre eni ise beş yüz metre de boyuymuş. Eşit aralıklarla direkler dikecekmişiz. Tarlanın köşelerine de dikecekmişiz. Yani buralara da mutlaka dikilecekmiş. En az kaç direk kullanılacağını bulunuz. Şimdi mantıken düşünüyoruz. Direk dikeceksem belli aralıklarla dikeceğim. O zaman eşit aralıklarla demiş çünkü. E, rastgele buraya diktim diyelim. Buradaki aralıklar hep birbirine eşit olacak, öyle değil mi? Buradaki mesafenin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ne istiyor soruda? En az direk kullan diyor. Direk sayısını azaltabilmem için benim mesafeyi olabildiğince arttırmam gerekmez mi? O zaman bu şu anlama gelmez mi? beş yüzlük e, buradaki boy uzunluğunu bölen büyük bir sayıdan bahsediyorum. Ve bu mesafe e, ne kadar olduysa burada direkleri de en kısmında da dikeceğimden dolayı ve aynı eşit mesafeyi burada da kullanacağımdan dolayı üç yüzü de bölen bir mesafe olacaktır. E, direkler arasındaki mesafe. Hem üç yüzü hem beş yüzü bölen sayılardan en büyüğünü almalıyım ki aradaki mesafeyi olabildiğince büyük tutmuş olayım ve direk sayısını az olarak bulabileyim. O zaman hemen bakıyorum, beş yüz ile üç yüzün E B O B'unu hesaplarsam e, her ikisi de bakın yüze bölünebildiği için yine bu sıfırları burada halledelim. E, burada beş kalır, burada da üç kalır. O zaman beş ve üçe bölünecektir geri kalanlar. E, ama bunlarla ilgilenmiyorum zaten çünkü ortak olarak bölmüyor. Yani buradaki e, en büyük bölenim ne olmuş oldu? En büyük ortak bölenim yüz olmuş oldu. Ebob beş yüz ile üç yüzün ne olduğunu söylüyoruz? yüz olduğunu söylüyoruz. Neyi buldum ben şimdi? Direkler arasındaki mesafeyi buldum. Kaç direk kullanacağını söyle, bana söyle diyordu. Demek ki hala sorun bitmedi. Direklerin adedini bulabilmek için ne yapmalıyım? E, tek tek bakmalıyım. Şimdi köşeye de direk dikeceğim için buraya bir direk diktim. Şöyle düşünelim. Şu bir uzunluk olmuş olsun. E, temsili olarak burada beş yüz metreyi canlandıralım. İlk e, burada diktiğim direk köşedeki direk olmuş olsun. beş yüz metreyi yüze bölersem şurası bir yüz santimlik mesafe olacak. Tekrardan yüz santim gittim, bir direk daha diktim. Tekrardan yüz santim gittim, bir direk daha diktim. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman tam burada bitirdiğimde bakın beş yüz metreyi tamamlamış olmadım mı? Çünkü beş tane aralık var burada. beş mesafe ve beş mesafe içinde köşeler de dahil olmak üzere bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane direk diktim. Dikkat edin, bu sorularda eğer e, mesela uzun kısmını köşelerini dahil ederek hesaplama yaparsanız iki kere saymamanız için e, enlerdeki direk sayısını hesaplarken köşeleri dahil etmemelisiniz. Ya da ya da aralardaki direkleri topladıktan sonra köşeleri dört adet olarak ekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. E, ben burada şunu düşünüyorum. Uzun kenarındaki e, direklerin köşelerle birlikte hesaplanmasını düşünüyorum. altı direk dikilmiş. Yani neresi olmuş oluyor arkadaşlar? Şuradaki direkler olmuş oluyor. Burası altıymış. E, aynısı şurada da olmaz mı? altı direk de burada kullanılır. Şimdi gelelim eninde ne kadar direk kullanılmış. Dikkat edin, köşelerdekileri saydığım için tekrardan saymayacağım bu sefer. O zaman şöyle bir direk dikimi olacaktır. Yani aralarda sadece iki direk oldu. O zaman burada saymadığım iki direk olacak. Burada da iki direk olacak. Şimdi toplamaya geçelim. altı direk, altı direk, on iki direk. İkişer tane de buradan on iki artı iki artı ikiden dört, yani on altı direk kullanılacaktır arkadaşlar. Bu sorunun sonucu da bu şekilde olacak. Şimdi bu, bu soruyu mesela nasıl şekillendirebilirdi? Daha farklı nasıl sorabilirdi? Mesela derdi ki aralardaki mesafenin atıyorum yüzdeinde elliden küçük olduğu biliniyorsa diye bir şey söylerdi mesela. Yani ya da yetmişten küçük olduğu biliniyorsa. E öyle o zaman e, biz yüzü alamazdık. Demek ki e, direk sayısının en az olmasını istiyor ama aradaki mesafenin de atıyorum yetmişten küçük olduğunu e, bana söylüyor. Yani bunu şart koşuyor. O zaman da ne diyecektik? yüz olmuyorsa o zaman iki sayıyı bölen daha farklı sayıları düşünelim. Mesela yüze bölünüyorsa elliye zaten bölünüyordur. yüzün bölenlerini düşünmeye başlıyoruz. İşte yüze bölünüyorsa e, zaten yirmi beşe de bölünüyordur. yüze bölünüyorsa e, işte yirmiye zaten bölünüyordur diye düşünerek bana ne şart koşuyorsa ona uygun bir çözüm yapabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi eğer şunu sorsaydı yetmişten küçük olacak aradaki mesafe deseydi ve direk sayısının gene en az olmasını isteseydi bu sefer yüzün bölenlerinden en büyüğü elli olacağı için elli santim elli santim direkler dikerdim. Bu soruyu bu tarzda bir değişiklik, değişikliğe uğratabilirler. Evet, yine iki sayı verilmiş arkadaşlar. Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış. B sayısı da aynı şekilde asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış. Bu şekilde verildiğinde ebob hesaplamasını nasıl yapıyoruz? Bir önceki dersimizde ekokla ilgili bunu görmüştük. Ebob olduğunda da ne yapacağız?
Ebob olduğunda da arkadaşlar hatırlatalım. Önce ekoku hatırlatalım. A ve B'deki çarpanlara bakıyorduk. Ortak olarak olan tabanlar varsa kuvveti büyük olanı yazıyorduk. Birinde olup diğerinde olmayan bir çarpan varsa direkt o çarpanı da yazıyorduk arkadaşlar. Ama burada öyle bir şey yapmayacağız. Ortak olan tabanlara direkt bakıyoruz. Ortak olmayanlarıyla hiç ilgilenmiyoruz. Çünkü burada EBOB'dan bahsettiğim için her iki tarafı da bölen olması lazım. Eğer ben B'nin içerisinde yedi çarpanını yazmışsam A'nın içerisinde bu yoksa demek ki yedi A'yı bölmüyordur. O zaman ortak da olamayacaktır. O yüzden bunu eliyoruz arkadaşlar. Bak yedi sadece B'de olduğu için elendi. Yani demek ki ilgileneceğim iki olacaktır. Bakın üç tabanına sahip bu asal çarpan B'de olmadığı için üç de beni ilgilendirmiyor. Ortak olanlar sadece iki ve beş olmuş oldu. Bunlarla ilgileniyorum ve bunlardan da ikilere baktığımda kuvveti küçük olanı alıyorum. Yani iki üzeri üç A'nın içerisinde olmadığı için iki B'nin içerisinde çok rahat olduğundan dolayı A'nın içerisinde yer alan iki üzeri bir çarpanı EBOB'un içerisine dahil ediliyor. O zaman hadi başlayalım. Ebob A B dediğimizde ikiyi alıyorum. Çarpı beşlerden de hangisini alıyorum? Kuvveti küçük olan olacak gene. Yani B'nin içerisindeki beş çarpan alınacak. O zaman beş çarpı ikiden on olmuş oldu arkadaşlar. Yani direkt A ve B'nin ne olduğunu bilmeme gerek olmadan buradaki gösterime göre bu hesaplamayı yapabilirim arkadaşlar. Evet, şimdi burada kısa bir bilgilendirme yapalım. Birden başka ortak çarpanı olmayan sayılara biz nasıl sayılar diyoruz? Aralarında asal sayılar denir diyoruz arkadaşlar. Yani kısaca örneklendirelim. Mesela arkadaşlar dört ve beşi düşünelim. dördün çarpanları nelerdir? bir çarpı dört dörttür. iki çarpı iki dörttür. Başka bir seçenek yoktur. Hatta iki iki kere yazılı için almayacağız. Yani dördün çarpanları sadece bir, iki ve dört olmuş oldu. Bir de beşi düşünelim. beşin de çarpanı sadece bir ile beş değil midir? Evet. O zaman ikisine baktığımız zaman dört ve beşin ortak olarak çarpanı ya da böleni sadece bir değil midir? Evet. O halde ortak bölenleri ya da ortak çarpanları sadece bir ise ve bundan başka da çarpanları ya da bölenleri yoksa işte bu iki sayıya aralarında asal sayı diyoruz arkadaşlar. Genişletebiliriz. Mesela on üç ile yirmi arasında asaldır. Dikkat ederseniz şurada bir not düşmüşüz son kısmında. İki sayının aralarında asal olması için bu sayıların asal olmasına gerek yoktur. on üç ve yirmi arasında asaldır çünkü ortak bölenleri sadece birdir. Ama dikkat ederseniz yirmi bir asal sayı değil. on üç burada bir asal ama yirmi asal sayı değil arkadaşlar. İki doğal sayının EBOB'u bir ise bu sayılar arasında Asal olmuş oluyor arkadaşlar. Arasında asalsa EBOB'ları birdir. Yani zaten ifade çarpanı ve EBOB'u aynı şey olduğunu söylüyoruz. Aralarında asal iki sayının ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. Arasında asal iki sayı alıyoruz gene. dört ve beş örneğini yine verelim. Bu iki asal sayının ekoku da direkt ne olmuş oluyor arkadaşlar? Çarpımlarına eşit olmuş oluyor. Yani yirmi. E, dikkat ederseniz ekok hesaplamasında e, dört ve beşin algoritmasını yapmış olsak ikiye böl iki, beş, ikiye böl iki, bir, beş, beşe böl bir. Bunları e, direkt çarpıyoruz. dört çarpı beşten de yirmi geliyor. Oradan da bulmuş oluruz zaten ama bu kuralı bilirsek çok daha hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Mesela şu soruya bir bakalım. A eksi bir ile B artı üç aralarında asal olmak üzere. Aralarında asallarsa ne demiştik? EBOB'ları bire eşittir. Yani ortak bölenleri birdir demiştik. A eksi birin B artı üçe bölümü yirmi yedi bölü doksan dokuz ise A artı B nedir? Şimdi bu bir oran değil mi arkadaşlar? A eksi bir bölü B artı üç. Aralarında asal iki sayıyı mı oranlıyorum burada? Evet. O zaman bu oran neye eşitmiş? yirmi yedi bölü doksan dokuzmuş. Bu iki sayı da aralarında asal olmalıdır ki böyle bir eşitlik olabilsin. Demek ki ben bunları sadeleştiriyorum. dokuza bölersem üç, dokuza bölersem on bir oldu. Bakın gördüğünüz gibi A eksi bir ile B artı üç arasında asal olduğu için arkadaşlar direkt şunu yapabiliyoruz. A eksi bir üçtür, B artı üç on birdir diye söyleyebiliyoruz. Bu bilgi sadece bakın aralarında asal iki sayının oranlanması söz konusuysa olabiliyor. Yani her zaman biz bu buna eşittir, bu buna eşittir diyemiyoruz. A eksi bir ile B artı üç eğer aralarında asal değilse bunların katlarına da eşit olabilir çünkü onu ben bilemem. Ama eğer asalsa direkt eşitliğini yapabiliyorum. A eksi bir eşittir üç ise buradan A'da neye eşit olmuş oldu? dörde eşit olmuş oldu. B artı üç eşittir on bir dediysek üçü karşıya atıyorum. B değeri de ne olmuş oldu arkadaşlar? sekiz olmuş oldu. A artı B toplamını soruyor. Demek ki ne olacak toplarsak on iki olmuş olacak. Evet, şimdi ekokla ilgili bir soru var arkadaşlar, okuyalım. Bir bakkalın yirmi beş kilogram pirinç ve altmış kilogram mercimeği vardır. Bu bakkal bakliyatları hiç artmayacak şekilde ve birbirine karıştırmadan eşit büyüklükteki paketlere koyacaktır. Bu iş için en az kaç paket kullanır? Şimdi soruyu okuyorum, bakın mantık yürütüyorum. yirmi beş kilo pirincim, altmış kilo mercimeğim var. Bunları karıştırmıyorsam demek ki yirmi beşi ayrı ayrı paketliyorum, altmışı ayrı ayrı paketliyorumdur. E, ve artmayacak şekilde demek ki tamamını paketliyorum. Paketlemeden kastettiğim ne olmuş oluyor arkadaşlar? E, miktarını bilmediğim bir poşet aldığımı düşünün. E, bu poşetle e, yirmi beşi parçalara ayırıyorum. Mesela bir kilogramlık parçalayacağımı düşünün. Ne kadar olacaktır? yirmi beş tane poşet çıkacaktır. yirmi beş kilogramlık pirinçten. Düz hesap. Burada da bir kilogram bir kilogram paketlediğimi düşüneyim. Eşit e, büyüklükteki paketler olacak ya. Mesela burada da altmış tane poşet olmuş olur. E, ne olmuş oluyor işte? bir ile altmışın çarpımı altmış oluyor değil mi bu mantıkta? bir ile yirmi beşin çarpımı da yirmi beş olmuş oluyor. Yani buradaki paketin e, alabileceği miktar ne kadarsa ona uygun adette çarpılınca parçalamam gereken miktarı elde edeceğim e, bir adet yazmış oluyorum. Yani bir kilogram olacaksa yirmi beş adet paket bulmam gerekiyor. E bu yazmış olduğum şey yirmi beşin aslında bölenleri olmuş olmuyor mu arkadaşlar? Evet. Burada da aynı şeyi yapmış oldum. E, altmışın bölenleridir bir ve altmış ve altmışın başka bölenleri de vardır. E, yirmi beş ve altmışı ortak olan bölen bir, e, bir sayıdan bahsedeceğim demek ki. Çünkü eşit miktarda paket kullanılıyor. Ve en az paket kullanılabilmesi için de paketin içerisine alacağı miktar ne kadar büyütülürse o kadar az paket kullanırım. O yüzden ikisini bölen en büyük bölenden bahsediyorum. Yani E B O B'dan bahsediyorum arkadaşlar. E B O B'larını hesaplayalım. yirmi beş ve altmışın E B O B'u için her ikisinin beşe bölünebileceğini görüyorum. beşe bölersem beş, beşe bölersem on iki. Zaten buradan sonra ortak bölünecek yoktur. Yani sadece beş var. O yüzden devam etmeme gerek yok. Vakit kaybı olacaktır. Demek ki beş kilogramlık paket kullanılırmış. Yani burada benim bulduğum paketin aldığı miktar olmuş oldu. O zaman beş kilogramlık kullanırsam buradan kaç paket gelecek? beş paket burada kullanılacak. beş kilogramlık beş paket. Toplamda ne yapacak? yirmi beş kilo. Burada da beş kilogramlık paket kullanıyorum. E, beşte neyi çarparsam altmış olur? on ikiyi. Demek ki on iki paket kullanmam gerekecektir. E, beş paket burada, on iki paket burada. Toplamda demek ki sorumun cevabı on yedi paket kullanılır. En az paket kullanılabileceği versiyonu bu olacaktır arkadaşlar. Evet, yeni nesil diyebileceğimiz bir soruyla devam edelim. Bir market sahibi yüksekliği aynı olan, yani nereleri? Buraları, yükseklikleri aynı olan iki raftan birine on iki santim enindeki süt paketlerini, diğerine de yirmi santim enindeki un paketlerini rafta boşluk kalmayacak şekilde dizmek istiyor. Bakın, enden kastettiği nedir? Burasıdır. Sütün eni neymiş? on iki santim. Unun eni neymiş? yirmi santim. E, raf uzunluğunun iki metreden uzun olduğu bilindiğine göre en az kaç süt dizilmiştir? İşte yıldızlanacak yer burası. Yani bu tarz sorulara ekstradan bu tip detaylar ekleniyor arkadaşlar. Çünkü direkt ebob ya da ekok sormuş olsa çok e, kolay olurdu. Şimdi on iki santim, on iki santim buralarda Dizile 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 bu rafın tamamını doldurmak istiyorum. Aynı rafı yirmi santimlik un paketleriyle de doldurmak istiyorum. Yani e, genel olarak o zaman burada ilk aklıma gelecek şey şu olmalı. Bu rafın uzunluğu demek ki on iki santimin bir katı, yirmi santimin de bir katı olmalı. Hmm, demek ki ekok sorusuna benziyor bu soru diyebilirim arkadaşlar. Ve şuradaki detay bilgiye bakın. iki metreden uzun olacakmış. Şimdi ben bunların en küçük e, ortak katını bir bakayım. Yani on iki santim on iki santim e, sütlerle kapattığım zaman ikisi hiç boşluk kalmayacak şekilde unla kaç santimlik rafı doldurabiliyorlarmış? En küçük olabilecek uzunluğu ekok hesaplamasıyla bir bulalım. on iki ile yirminin ekokuna bakıyorum. ikiye böl altı, on. ikiye böl beş, üç. ikiye bölemiyorum artık, üçe bölüyorum bir. beşi aşağıya aldım, beşe bölüyorum bir. Ekok olduğu için ortakları değil hepsini çarpıyorum. dört, dört kere üç, on iki. on iki çarpı beşten altmış. Hmm. Demek ki süt ve un paketleriyle altmış santimlik bir rafı hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurabilirmişim. Ama altmış santim dikkat ederseniz arkadaşlar iki metreden kısa. Bu santim cinsinden. iki metre dediğimizin de birimi arkadaşlar metre. Bunu santimetreye çevirirsek iki yüz santim yapmaz mı? Yani bir metre yüz santimse iki metre iki yüz santim olacaktır. O yüzden demek ki altmış santim değil iki yüz santimden büyük olmasını istediğim için şimdi altmışın katlarını da e, un ve sütle doldurabileceğimi düşündüğüm için yüz yirmiyi de doldururum. altmış altmış ekliyorum bakın. yüz sekseni de doldururum. Bir altmış daha ekliyorum. E, iki yüz kırkı da doldururum diyeceğiz arkadaşlar. Bakın hemen burada buna geçmemiz lazım. Çünkü bu ek bilgiye göre ancak bu olur. Demek ki e, devam edersek üç yüz de olur ama şunu söylüyor. En az kaç tane süt dizilmiştir? Hem iki metreden uzun hem de en az olması şartı söz konusuysa iki metreye geçtiğim ilk santim uzunluğunda bırakmalıyım. Yani iki yüz kırk santim raf uzunluğu olur arkadaşlar. Soru bitti mi? Bitmedi. Bu raf uzunluğu. Süt miktarını bana soruyor. Yani bir sütün on iki santim eninde olduğunu bildiğime göre iki yüz kırk santimi on ikiye bölersem kaç adet süt bulunacağını bulmuş olurum. iki adet vardır on iki. iki adet vardır arkadaşlar. yirmi dört e, çıkartılırsa yirmi. yirmi adet süt demek ki kullanılmıştır diyebiliriz. Evet, bu sorumuzla birlikte de ekoku bitirmiş olduk. Ebob ve ekokla ilgili karışık sorular da bu e, videomuzda çözmüş olduk arkadaşlar. Bundan sonra çok kısa bir video yayınlayacağım. O videomuzda da bu konuyla ilgili çıkmış soruların analizleri olacak. O videoyu da izleyebilirsiniz. Faydalı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.